Devrimlere Saygı Dalış Topluluğu yaptığı etkinlikle birlikte suyun altında Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Atatürk'ün Gözleri resmini ve aynı zamanda tekrar yine Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün anlatmaya devam edeyim ben, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Horseback Samsun eserini ve aynı zamanda Türk bayrağını çıkarttılar suyun altında. Bunu biz her 29 Ekim'de, her 10 Kasım'da, her 19 Mayıs'ta gerçekleştiriyoruz. Bu sene İstanbul Valiliği ve aynı zamanda Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın verdiği izinle birlikte bu etkinliğimizi gerçekleştirdik. Sudan çıkan arkadaşlarımız da şu anda gördüğünüz gibi suyun altından ilk kez böyle bir kompozisyon oluşturmuş oldular. Atatürk'ün gözleri Samsun'da Aksırt'ında eserleri İngiliz ressam Ned Pamfilon'a ait. Türk bayrağı ise Türk milletinin eseri. Evet, ben canlı yayına katıldım. Arkadaşlar böyle bir etkinliğimiz var.
No, seriously, what is it? I don't understand. همین پرچم می‌داد با من شیرجه می‌زدم زودم می‌بردمش بالا. بابا همین که بردن تو.
Ne gerek no şey